Bugün otuz Nisan iki bin yirmi Perşembe, saatler on dokuz yirmi beş. on dokuz yirmi beş ve evet görüyorsunuz Reisköy yolunda, Germencik'te Reisköy yolunda bir santral aşağı yukarı hemen her gün aynı saatlerde, yani bu saatlerde bu çalışmayı yapıyor. Böyle bir buhar yayılıyor ve bu buharla birlikte çürük yumurta kokusu hissediliyor. Bugün yolda çekmiş olduğum bir görüntü vardı. Bu görüntüyü de yine bu videonun devamında görebilirsiniz. Yağan yağmurla birlikte yollarda oluşan sarı kükürt tozlarının görüntüsü vardı. Bu da birçok kişinin ifade ettiği gibi bu buharlardan, bu dumanlardan oluşan, e, kükürt salınımının yaydığı bir şey. Yağan yağmurla beraber yere iniyor söylendiğine göre. Evet görüyorsunuz sesle birlikte, büyük bir sesle birlikte her gün aşağı yukarı bu saatlerde bunu yaşıyoruz. Kötü bir koku, çürük yumurta kokusu gerçekten burada bizleri rahatsız ediyor. Evet görüldüğü gibi santralden yine her gün aynı saatler, yani saat on dokuzda on dokuz otuz arasında başlayan bu salınımlar devam ediyor. Sesi de duyuyorsunuz. Fanların sesi bu. Pervanelerin sesi. Muhtemelen bu sesi de işitmişsinizdir.